Deli çomar hastalığı İstanbul sosyetesinde hızla yayılmaya devam ediyor sayın seyirciler. Ünlü modacı Dilara Kutupense'nin ardından sosyetenin gözde bekarlarından iş adamı Süha Jetgil de Deli Çomar şüphesiyle karantinaya alındı.
Eyvahlar olsun. Herkes sapır sapır dökülüyor kızlar.
Deli çomar vakalarındaki bu ani artış Sağlık Bakanlığı'nı da harekete geçirdi.
Nihayet.
Bakanlıktan yapılan açıklamada sosyetik köpeklerin alımı, satımı, okşanması ve öpülmesinin yasaklanması bildirildi.
Duydunuz değil mi kızlar? Sokakta sevimli bir köpek görürseniz onu öpmek, mıncırmak falan yok.
Sevgili seyirciler, bugün Dünya Halalar Günü. Halalarımızı ziyaret etmeyi unutmuyoruz.
Aa, halalar günü diye bir şey mi varmış ya?
Arayıp da kutlasak mı acaba? Sevinsin, yazık.
Kızım aramakta olmaz. Gidin isterseniz.
Yaşasın.
Yürü hadi yürü yürü.
Tebrik ediyorum Mehveş'cim. Bunların da bu saatte sokağa ihtiyacı vardı zaten.
O bencim. Aslan gibi davranma istersen. Hadi kalk, sen de gidiyorsun. Hadi.
Saçmalama. İşim gücüm var benim. Sabah bunları okula bırakacağım. Sonra dükkan açacağım.
O ben. Hadi kalk dedim, kalk.
Hadi hadi.
Ya şimdi halama bir hediye götürmek lazım. Ne götürelim halamıza?
Tamam işte. O benimizi getirdik deriz.
Efendim? <laughs> Yok yok öyle demeyin. Size aslanı getirdik deyin. Daha komik olur.
Bence de.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana hayrandır, esmer sevdiğim için. Oy hele loy loy.
Ne oluyor? Ne şakıyorsun lan sabahtan beri? Yeter kulağımın dibinde be.
Ay ne şakaması Kubat'ım yani.
Farkında değil misin lan? Sabahtan beri mır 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 kafamda şarkı söylüyorsun. Yeter dedim ya. Bu ne be?
Şarkı mı söylüyorum? Yo hiç farkında değilim Kubat'ım.
Nasıl farkın? Tabii canım tabii. İspanyol turist Latin beyefendiden dayağı yiyince böyle bir pek bir keyfin yerine geldi. Ben dövdüğüm zaman surat asıyorsun, konuşmuyorsun.
Ne o? Kıskandın mı lan?
Ne kıskanacağım lan elin İspanyolunu?
Ne kıskanmıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Kubat'ım, bu yeni bir hastalık türü.
Ne hastalığı lan?
Ay böyle sinirsel bir şeymiş. Böyle bütün elin kolun böyle absürt absürt oynuyor. Kontrol edemiyorsun. Kontrolden çıkıyor. Böyle oluyor işte sonra. Ay bak gene çıktı kontrolden. Durduramıyorum.
He, anladım ben senin derdini. Evet sevgili seyirciler, şimdi Nihale'den son sözlerini alıyoruz ve sonsuza kadar kapatıyoruz kendisini. Buyurun Nihale Hanım, mikrofon sizde.
Son söz derken?
Keşke daha afilli bir şey bulsaydınız. Hiç güzel olmadı ya, bir program kapanışı bu mudur yani?
Çok pişmanım, suçluyum.
Heh, şimdi ben de çok pişman olacağım ama az suçlu hissedeceğim şeyler yapacağım. Bakın dikkatli izleyin sevgili seyirciler. Bir başka Nihale'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yapma ya.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ay, sen düşüne dur Kubat'ım. Ben de kapıyı açayım.
Allah'ım inşallah şu İspanyol gelmiştir, kafasını patlatayım. Hatta herhangi bir İspanyol gelmiş olsun, kurban oldum.
Halalar günün kutlu olsun. Ay halalar günü mü ya? Ay öyle bir gün var mıymış? Bu ne lan?
E ya biz bugün halalar günü olduğunu bilmiyoruz mu manyak? Biz de kutluyoruz ya. İyi ki olmuş halalar. İyi ki olmuş halalar.
Hadi hadi kızlar geçin. Geçin oturun. Ah güzel halacıklarım benim. Ortanıza ortanıza geçeyim ben de. Ah canlarım ya, elleriyle toparlamışlar.
Ya.
İyi ki varsınız kızlar.
Sen de halacığım.
Halanız kurban olsun size. Çok seviyor sizi tabii.
Tabii tabii.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu halalar günü var ya, bütün yurtta ve yavru vatan Kıbrıs'ta hep kutlanan bir şey. En sevdiğimiz gün. Siz gelmeseniz baş başa kutlayacaktık ama artık hep beraber.
Evet. İyi ki geldik. İyi ki geldiniz kızlar vallahi. Allah'ım Allah'ım.
Şunun üstüne biraz pilav koyar mısın? Havuç.
Yemeyeceğinden emin misin Jülide?
Annem ne yemeye halim var, ne onu sindirmeye, ne de öğütmeye.
Ablan harika yapmış. Hakikaten Mehveş çok güzel yemek yapıyor vallahi.
Afiyet olsun.
Sen de maşallah bütün ekmeği bitirdin kendi başına.
Ya sen ne arsız bir kadınmışsın ya. Şimdi buna mı göz diktin?
Yarısını ver.
Yok ya, vermiyorum.
Ver yarısını.
Vermiyorum.
Ver dedim.
Vermiyorum.
Ver dedim.
Vermiyorum kardeşim, Allah Allah.
Yeter ya! Çıldırttınız beni! Yeter! Ay!
Selamünaleyküm. <laughs>
Sersem! Korkuttun beni! Ödüm patladı.
Sersem, korkuttun bizi. Ödümüz patladı. Aptal.
Ee daha daha nasılsınız abi?
Ne işin var lan senin burada sapık zihniyet? Ulan genç bir kızın karantina odasına böyle lakkadanak girilir mi? Dokkadanak.
Abi sizi merak ettim, bir sorayım. Bir isteğiniz, bir arzunuz, bir emriniz var mıydı?
Var. Acilen defol git. Bir tarafına bir şey bulaşmasın hadi.
Kimden mesela? Jülide'den mi?
Hayır yavrum, yumruğumdan. Hadi defol git hadi.
Tamam abi, şu bebeği alayım hemen gidiyorum.
Kimi? Beni mi?
Avucunu yalarsın.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Abi siz beni yanlış anladınız. Ben oyuncak bebekten bahsediyorum. Onu alıp gideceğim.
Oyuncak bebek mi?
He, hani ben sana vermiştim ya, hediye etmiştim ya. İşte onu almam lazım. Zira kendisiyle bir şey konuşacağım.
Uçmuş bu be.
Uçmuş, hakikaten uçmuş.
Uçmadım ben, ben o bebeği istiyorum.
Beşer oğlum ne diyorsun lan sen?
Sadece bebeğimi istiyorum abi. Ne olursunuz onu bana geri verin.
Ama değerli bebeğim varmış be. Biz onu başkasına verdik.
Ne? Başkasına mı verdiniz? Ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz? Vay, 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 vay.
Ay! Dur be! Yapma dedim.
Etme dedim. Bir tanecik beşoşumun hediyesi dedim. Anne dedim, verme dedim, annem dedim. Ama verdi bu kadın.
Kime verdin kutu bebeğimi? Kutubet kadın! Çabuk ver bebeğimi! Ne olursunuz! Ne olursunuz! Bana, bana verin! Please, please, please.
Allah Allah. Bak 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 ben size ne dedim? Bu da sıyırdı. Deli çomar hastalığına yakalandı. Bak tipine kızarıyor bozarıyor. Nimet ya, nimet ya.
Gel, gel, Ankestra! Gel yavrum, gel, gel. Gel, gel, küçük küçük küçük, gel. Gel, Ankestra! Yavrum neredesin? Gel, gel yavrum, gel. Gel. Ha, ee, iyi günler memur emmi.
İyi günler.
Ee, buralarda ağzında e, hostes kılıklı bir bebek olan orta boyu bir köpek gördünüz mü?
Ağzında hostes kılığında bebek olan bir köpek mi?
Ha. Adı da Ankestra.
Anlıyorum. Önce üfleyin bakayım şuna bir.
Fakat niye ki?
Kardeşim senin yaya olarak bile gezmen sakıncalı olabilir. Üfle bakayım. Buyurun gidebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Çok kötü fena dövdü beni ama hayatımda böyle dayak yediğimi hatırlamıyorum. Oh la la. Ah.
Nihale. Nihale kalk kız kalk. Kalk kız. Nihale.
Ya of of Kubat'ım ne oluyor gecenin bu köründe yani?
Bir şey olduğu yok, zırıldama.
Niye uyandın?
Bir şey soracağım sana.
E, sor ne?
Benden daha mı güzel dövüyordu bu lavuk?
Ne tavuğu be?
Ya tavuk demiyorum lan, lavuk, İspanyol lavuğu. Doğru söyle, kızmayacağım. Benden daha mı iyi dövüyordu, daha mı güzel benzetiyordu? Ne yapıyordu?
Yani sen Sancho Pancho'dan bahsediyorsun. Oh la la.
Sancho Pancho ne lan? Adını da mı sordun herifin?
Ay ne soracağım be? O kendisi söyledi ayrıyetten.
İyi tamam, neyse ne. Söyle bakayım, o mu daha güzel pataklıyordu, ben mi?
Vallahi senin kadar yaratıcı olmasa da bir Latin için hiç fena sayılmazdı yani. Oh la la.
O ne demek lan? Daha önce kaç tane Latin'den dayak yedin ki?
E, ne bileyim Kubat'ım, kaç tane Latin'den dayak yediğimi saydım mı yani? Bir de sayacağım mı oturup? Bilmiyorum.
Tamam lan kes, daha fazla konuşma. Dayanamayacağım, yeter anlatma, sormadım ya.
Ne o sen beni kıskandın mı Kubat'ım?
Ya çek şu elini. Tiskiniyorum senden. Tiskiniyorum.
Aa, Allah'ım Allah'ım. Kubat'ım benim.
Ya tiskiniyorum diyorum, dokunma bana ya. İyice beni kendinden tiskindirdin ya. Latin diyorum, bilatin diyorsun. Ben onun bilatini alır gönderirim ya.
Alala!
Ankestra yavrum neredesin sen? Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Oğlum neredesin sen ya?
Gel. Gel yavrum gel. Gel küçük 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 küçük. Aha. Sürpriz. Oğlum, cici yavrum benim, canım benim. Ne yapıyorsun sen bakayım, ne yapıyorsun? Ne var, ne yok, ne çok. Gel, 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 sen bir hayvansın ama güzelsin. Ama güzelsin. Bak sana ne getirdim, bak sana ne getirdim. Allah'ım ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım, ben ne yaptım? Cici köpek, cici köpek. Bu şimdi bedavaya da vermez ki bu bebeği bana. Tamam, ee, e, söyle ne kadar para istiyorsun? Bak, bak sana on, elli, bin, hepsini buraya bırakıyorum. Tamam mı? Bu sana para. Bak burada on T L var. Burada beş yüz var. Bırakıyorum ve sunuyorum. Allah'ım inşallah işe yarıyordur. Allah'ım inşallah işe yarıyordur. Ne? Aha, bu, bu, bu süper oldu. Ee, Allah'ım şimdi ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ya kardeşim sen utanmıyor musun? Kazık kadar köpek olmuşsun, hala bebekle oynuyorsun ya. Bir de diyorsun ki ben erkeğim ya. Bırak Allah aşkına ya. Yıkıl karşımdan kurban olduğumun ya. Enayiye bak nasıl korktular. Julie, Julie, canım sana ne oldu böyle?
Oh, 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 oh. Ah, dur be, bastırma be. Biraz yavaş yap, yavaş. Oo, çok güzel. Ha, ah, ha, ha, orası, orası. Oy, ay, ay, ay. Ah, ah. Yavaş, yavaş. Ellerin dert görmesin. Ne güzel yapıyorsun sen. Ohuhuhuhu. Ah, orası, orası işte aşağısı biraz daha. Ha.
Burası mı kız? Ha burası. Ha tamam. Ha, ha buraya da biraz yaptık mı? Hoşuna gitti değil mi seni? Kurnaz kobra seni.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bunun içine üç harfliler falan geldi. İyice manyaklaştı. Vallahi valide ana.
Bana bak. Bize bir şey yapmasın.
Yani görünüm itibariyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Ama olur mu olur. Ha? Artık ben de kötü oldum.
Damat. Gel biz yatalım.
Nereye yatıyorsun yavrum? Deli var burada ya. Nereye yatıyorsun?
Ya bir susun be! Bir susun! Sizin yüzünüzden masajımın zevkini çıkaramıyorum. Kulunçlarımı erittiremiyorum.
Kardeşim burası meclis mi? Ne bağırıyorsun ya ikide bir?
Şöyle aşağı aşağı biraz daha. Ha, ah bak kıtırdı. Aa, oo, orası orası çok dolmuş o. Sinirden. Sinirden oluyor, stresten.
Kıtırdı bak. Kıtırdı. Oraya da geldi.
Ah.
Bence köpeğin üstünde kene vardı, geldi bunu ısırdı. Bana göre yani.
Oh, oh.
Beşer çıldırdın mı lan oğlum? Bırak şu bebeği.
Ya Galip abi Allah aşkına sen karışma benim işime ya. Benim yüzümden kız ne hallere geldi görmüyor musun ya? Bırak da fırsatı bulmuşken telafi edeyim ben bunu ya. Kurban olayım sana ya. Bir git Allah aşkına ya.
Jülide.
Baba! Baba!
Efendim o ben. Ha ne oldu?
Yaşıyor musun babacığım?
Ne? Ne gibi? Valide Hanım, Jülide ne oluyor lan?
Baba!
Ha?
Yaşasın, demek hala hayattasın.
Yaşasın hayattasın. Ne diyorsun kızım sen ya? Anneannenle teyzen nerede?
Nasıl nerede hatırlamıyor musun yani?
Ya neyi hatırlamıyor musun o ben?
Onlar delirip öldüler ya babacığım.
Ne? Delirip öldüler mi?
Hani geçen sene teyzem anneannemin kulağını yedi, sonra ortalık karıştı ya, hatırlamıyor musun?
O ben kurban olayım kızım, babam ben. Kapıyı aç kapıyı. Aç şu kapıyı o ben. O ben aç, açım aç. Bak sinirimden kapıyı yiyeceğim. Yerim.
Açamam babacığım, Adnan amcanın kesin talimatı var.
Adnan amca kim?
Onu da mı hatırlamıyorsun yani, yuh.
Hatırlamıyorum.
Annem senin daha fazla iyileşmeni bekleyemedi, sonra da Adnan amcayla evlendi, hatırlamıyor musun?
Ha!
Aa, aa, Mehmet! Aa, Aslan beni ısırıyor! Mehmet!
Bırak ulan annemi! Bırak ulan! Bırak! Bırak! Aa!
Kükre aslanım hayır, hayır yok.
Sıra sana mı geldi?
Anne! Niye bize Pepe gibi bakıyor böyle? Bir şey mi oldu buna?
Yok be anneciğim, yaşıyorsunuz ya. Baldızımla ikinizi hayatta görmek benim için çok büyük mutluluk. Verin elinizi öpeyim. Bir, iki, üç, dört, bir.
Ee, yeter be! Yeter! Yeter! Bıktım sizden! Bıktım! Gidin dışarıda oynayın ulan! Gidin dışarıda oynayın!
Yeter! Çabuk, çabuk terk edin beni. Beni terk edin. Odam olmasa da beni terk edin. Ruhumu terk edin. Bundan sonra kuralları ben koyuyorum. Bir, benden izinsiz yatağıma oturmak yok. Kes! Kesme kadın! İki! İki, konuşmak yok. Üç, bundan sonra ben ne dersem o olacak. Anladınız mı lan? Ben saksı değilim. Ben Erol Büyükburç'um. Anladınız mı? Bağırma! Bağırma. Bağırma. Bu evde yalnızca, hatta bu odada yalnızca ben bağırırım. Duydun mu?
Duydum. Ekmeğin, ekmeğin üstüne biraz sucuk.
Sen! Sus! Size yemek de yok. Cezasınız, ayaklar kalksın. Ayaklar kalksın. Kalk, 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 kalk. Kaldır ayağı!
Bak Baldız.
Ben!
Bak kırk sekiz.
Beni delirtmeyin. Beni eski halime döndürtmeyin.
Baldız bak.
Ben şimdi kahvaltımı yapacağım.
Bravo, bravo.
Arkadaşım.
Ekmeğin üstüne biraz sucuk koyabilir misin bana? Ben bir maymuncuk araştırayım buradan.
Hala mı vıdı vıdı?
Yok yok. Telefon olsaydı çilingir çağırırdık.
Tamam da daha ne kadar bekleyeceğiz beyefendi? Yani küçücük bir odada üç tane çomar kaç gündür perişan halde. Tamam. Sizi anlıyorum. Tamam. Bekliyorum mutlaka lütfen. Rica ediyorum. Tamam. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Ne diyor?
Ne diyecek? Bekleyin diyor. Mutlaka geleceklermiş.
Tabii tabii. Bu kızlar da illa okula geç kalacak. Ay ben ah sen. Gönül Allah sen.
O ben. Yine başlama istersen.
Ne gene başlama, ne gene başlama.
O ben.
Babacığım, biz gidiyoruz.
Lan nereye gidiyorsunuz? Benim derdime bak, bunların keyfine bak. Ben sizle buradan çıktı mı görüşeceğim.
Ben okuldan kaçacağım, ablam da kurstan kaçacak. Diyecek bir şeyin var mı?
Siz görürsünüz, görürsünüz.
Biz de seni seviyoruz babacığım.
Hadi görüşürüz babiş.
Görüşürüz.
Lan! Lan! Kime diyorum ulan? Bağırma sabah sabah. Kulağım çınlıyor, kulağım!
Tamam Baldız, kızmana gerek yok ki, kızma yani.
Oturun. Çök!
Ben, değil mi? Tabii.
İkiniz de.
Çökmemiz lazım.
Şşş. Sonra ne oluyor?
Ne bu laubalilik?
Tabii.
Hı? Yüz göz mü olduk hemen? Kalk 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 kalk.
Affedersin çocuğum, affedersin çocuğum.
Kalk! Gel, çık. Öyle çık, çık ikiniz de aynı yere. Hmm, kahvaltı da hmm, pek güzelmiş. Hmm.
Güzel görünüyor.
Hı hı. Sucuğum artarsa belki veririm.
Ben yani hakkında birkaç yazı okudum. Vejetaryen olmaya karar verdim yani. Beş dakika önce inanır mısın aklımdan o damarları tıkıyor ya. Şey yapamadım yani.
Ben de öyle.
Tabii tabii tabii.
Ben
Yaş geldi artık.
Bir şey soracağım. Bu fincan çok güzelmiş. Yeni mi aldınız?
Ha. Mısır çarşısından aldık on ikilik takım halinde.
Hmm.
Fincan takımları aldım. Güzel mi? Hoşuna gitti mi? Ee, kaderde baş başa kahvaltı yapmak da varmış. Yalancık da olsa insanın hoşuna gidiyor değil mi kız?
Oğlum ne yapıyorsun Beşer? Evcilik mi oynuyorsun?
Gayip abi lütfen defolup gider misin arkadaşım ya?
İyice üşüttün kafayı sen ha.
Sana ne? Bana ne? Kime ne? Biz böyle çok mutluyuz.
<laughs> Güldüğüme bakma. Senin için endişe ediyorum ya.
Sen git kendine endişe et. Daha görüntün bile ortada yok.
Ya varsa Beşer? Ya bir gece ansızın cart diye çıkarsam karşına? Ha? Niye?
Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Oo, Obama!
Ne yapıyorsun oğlum? Hadi yürü. İşe geç kaldık.
Tamam tamam ben geliyorum. Hemen geliyorum.
Acele et ama daha kızları bırakacağız.
Tamam lan geliyorum hemen. Allah Allah. Bak Jülide canım ben şimdi işe gitmek zorundayım. Hadi seni öpeyim. Ah canım benim, canım benim, canım benim. Bak çaydanlığı da buraya koyayım. Eğer çayın biterse kendine doldurursun, tamam mı?
Ya ablacığım vallahi de kaçmayacağım, billahi de kaçmayacağım. Ne olur o bişim benim minnoşum ya. Ne olur tam kursun önünde bırakmayın ya. Ne olur ya.
Yeter be. Artık çok geç. Beşer abi çek sola güzelim.
<laughs> Ya öf ya.
Hadi bakayım. Allah zihin açıklığı versin. Görüşürüz, görüşürüz.
Ben sana soracağım.
Allah zihin açıklığı versin. Hadi.
O bencim. Bak lütfen beni insani bir şekilde bırakın, tamam mı? Lütfen.
Beşer abicim okulun bahçesine kadar giriyoruz. Kornaya abanıyorsun. Herkes bize bakıyor. Rezil rüsva oluyor bu kız da.
Ya hayır! Hayır! Sen görürsün. Alo, hocam merhabalar. Size bir ihbarda bulunacaktım. Sadece bir öğrenciniz okuldan kaçtı. Kim olabilir? Tabii ki de Obama. Şey yani o ben demek istedim. Bilginize.
Merhaba Hakkı abi, nasılsın? Ne haber abi? İyi abi, çok iyi. İş güç uğraşıyoruz işte. Çok teşekkür ederim. Sağ işim düştü, o yüzden aradım. Ba... He. İyi iyi, onlar da iyi. Çok selamları var da. Ba hemen acilen bir kuma lazım abi. Bildiğin kuma işte abi. <laughs> Ya evdeki karı beni biraz gıcık etti de o yüzden söylüyorum. Abi sağa zahmet bir sağa sola bakıver soruver işte ya. Ne olacak ki? Böyle birkaç günlüğüne yani. Çok öyle uzun süreli bir kuma değil bu. Çıkma da olur. Çıkma işte abi ya, bildiğin çıkma kuma da olur. Böyle sağlam olsun, dayanıklı olsun yeter. Başka bir şey istemiyorum yani. Ee? Dur dur abi kapatma, hatta kal. Ben hemen döneceğim sana. Yok yok kapatma, hatta kal. Dur bir saniye ya. Affedersiniz.
Buyurun.
Kuma olur musun bana?
Anlamadım.
Neyi anlamadın ya? Kumalık eder misin?
Ne kuması beyefendi?
Bulunmaz Hint kuması.
Terbiyesiz.
<laughs> Ya bir kadın geldi. Ben ona teklif ettim kuma olur musun diye. Belki sen bulunmazsın diye. Hakkı abi bana çantayla karnıma vurdu. Eliyle de suratıma vurdu. Kalktığım yere yine oturtturdu beni ya. Çok sempatikti ama o olmadı. Neyse ben senden o zaman kuma haberlerini bekliyorum.
Ay sonra bir zırlamaya başladı. Görecektin yengem.
Kim? Kubat mı zırladı?
Ay ta kendisi. Yani böyle oyuncak ayı gibi burnunu çeke çeke ağladı vallahi bütün gece.
Ay yazık ya. Demek gerçekten kıskanmış seni.
Ay ne yazığı be. Beter olsun. Kıskançlıktan delirteceğim onu. Böyle Latin düşmanı yapacağım onu. Oley, oley.
Ay, ay kusura bakma Nihal'cim ama bu Kubat da çok manyakmış. Yani İspanyol turist hikayesine inandı mı şimdi?
Ay değil mi ya? Akıl var, mantık var, dimah var yani.
Hı.
Hani adam ta İspanya'dan gelmiş bizim mahalleye.
Hı.
Beni görmüş, beğenmiş, böyle fotoğrafımı çekmiş. Bu da yetmezmiş gibi bir de beni bir güzel pataklamış. Yani hiç aklım almıyor. <laughs> Ama yengem, yani kıskanılmak da güzel bir duyguymuş yani. İnsanın böyle gururu okşaşıyor.
Fazla uzatma istersen. E sonra başka yerlerini okşamaya kalkar falan bu manyak herif, neme lazım yani.
Ay aman yengecim zaten okşayacağı kadar okşamış. Bırak da böyle biraz tadını çıkartayım rahat rahat. Değil mi?
Hı.
Ay.
Şşt, taşırma. Sabrımı da taşırma anne.
E, şey elim titredi de biraz.
Bana bak. Bana bahane mi buluyorsun? Hı? Bahane bulma bana. Yoksa birçok bahane bulurum sana annem. Olur mu?
Tamam kızım.
Hımbıl! Hımbıl! Hımbılın önde gideni! Saatlerdir bir tane elbiseyi ütüleyemedin be! Bıktım Benden! Yeter!
Kardeşim sen de o kadar biriktirmişsin ki aylardır ütü yaptırmamışsın millete yani.
Bana bak. Bana bahane bulma. Seni bir biriktiririm. Böyle teker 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 toplar, sonra bir harcarım, görürsün gününü. Çabuk işine bak.
Tamam. Sen sinir yapma Baldız. Ben ne dersen yapmaya hazırım. Yeter ki sinir yapma. Bağırma, gerek yok.
Aynen öyle. Benim sabrımı taşırmayın. Bana bak. Sakın yakma. Seni bir yakarım. Bir yakarım. Öyle böyle değil, köze çeviririm. Duydun mu?
Duydum, duydum.
Aferin.
Güzel.
Alo. Tahir Efendi ne oldu bizim mallar abisi ya? O ben ben o ben. Aslan Kral'ın kızı. Yardımcısı. Dükkanın C E O'su olan. Ne gülüyorsun lan? Maymun mu konuşuyor karşında? Şşş! Tahir Efendi. Tahir abi. Tahir abi. Tahir abi. Ağzına tüküreyim senin. Pis herif. Babama söyleyeceğim seni.
Çaylar.
Ne çayı lan?
Demin çay istemiştin ya, o çaylar işte.
Bu ne oğlum, ben paşa çayı içiyorum bilmiyor musun?
Bu da paşa çayı sayılır işte.
Nasıl paşa çayı bu oğlum ya? Paşa çayı dediğin ılık olur yani.
Bu da ılık işte. Hatta soğumuş bile.
Yaşar abi sen nasıl bir cihazsın ya?
Elektromanyetik mıknatıs.
Esas bu cihaz nasıl bir cihaz? Bir bakın isterseniz. O ben abi.
Tekin hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa, cetvel.
Tuzluğu görelim.
Hocam, hocam şimdi çırağın yanında madara etmeseniz.
Şş, Obama, insanlıktan çıkayım mı kız?
Sakın ha saçmalama. Hayatımı kaydırırsın.
Oben'cim dert etme. Senin hayatın zaten kaydı. Tuzluk. Ver. Bu dün okula gelmediğin için. Aa! Bu bugün okula gelmediğin için. Aa! Ve bu da durup dururken karımdan şüphelenmeme yol açtığınız için.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.